Bugün lider sensin.
Ne? <laughs> Ama Sensei kara kuşağım ve lider benim.
Lider dediğin haddini bilmeli Skye. Bugün liderliğine soyunma odasında devam edersin. San!
Sensei beni sevmiyor.
Seni başkalarının ne düşündüğü değil, senin ne düşündüğün bağlar. Gorm'da hayat felsefem buydu.
Evet, peki. Gorm'da işe yarayabilir ama dünyada insanların hakkında ne düşündüğü epey önemlidir.
Sıraya geç.
Ben mi? Ne?
Derse devam edemeyeceksen...
Edemez. Sakatlandı. Seni alması için anneni aradım hayatım. Ah, hadi bakalım.
Bir hafta boyunca havlu temizlik işinden sen sorumlusun küçük hanım.
Buna mecbursam tabii. Ama şu anda tedavi görmesi için Avery'e yardımcı olacağım, tamam mı?